Hiç düşündünüz mü? Adı Geleceğin Şafağı olan ama sadece üç yıl sürebilen bir edebiyat topluluğu. Kulağa biraz çelişkili geliyor, değil mi? İşte bu, kısacık ömrüne rağmen Türk edebiyatında devasa bir etki bırakan Fecriati'nin ilginç hikayesi. İşte bu, Fecriati'yi anlama çabamızın merkezindeki o büyük soru, o büyük paradoks. Kendi hedeflerinin çoğuna ulaşamamış, bir anlamda başarısız olmuş bir hareket, nasıl oluyor da kendinden sonra gelen koca bir edebiyatın rotasını değiştirebiliyor? Hadi gelin, bu sorunun cevabını beraber arayalım. Her şeyin başladığı yere gidelim. bin dokuz yüz sekiz sonrası Osmanlı İmparatorluğu'na. Ortalık toz duman, büyük bir siyasi ve toplumsal çalkantı var. Yıllardır süren o ağır baskı bitmiş, evet, ama yerini tam bir kaosa bırakmış. İşte tam da böyle bir ortamda sanatta da yeni bir arayışın fitili ateşleniyor. Şöyle hayal edin, yıllardır kapalı duran bir barajın kapakları aniden sonuna kadar açılıyor. Ne olur? Bir sel, işte meşrutiyetin ilanıyla sansür kalkınca tam olarak bu yaşandı. Yılların sessizliği bir anda bozuldu ve ortalığı adeta bir yayın seli bastı. Birkaç yıl içinde yüzlerce dergi, gazete, bu inanılmaz bir özgürlük ortamıydı ama bu sel beraberinde bir sürü çerçöpü de getirdi. Yani bir nitelik sorunu ve büyük bir karmaşa baş gösterdi. Maalesef bu yeni özgürlük ortamında ortaya çıkan işlerin çoğu sanatsal açıdan pek de parlak değildi. Sayfaları bir açıyorsunuz, siyasi kavgalar, kişisel hakaretler, edebiyat falan hak getire. Dönemin eleştirmenleri durumu çok güzel özetlemiş aslında. Ortalık sanat ve edebiyat zevkinden mahrum bir yığınla doluydu. Bu da bize çok önemli bir şey gösteriyor. Daha fazla özgürlük otomatik olarak daha iyi sanat demek değilmiş. İşte bu kargaşanın, bu edebi kaosun tam ortasında bir grup genç, idealist yazar artık yeter diyor, bu böyle gitmez diye masaya vuruyorlar. Onlar için edebiyat, bu günlük sığ, siyasi çekişmelerin çok daha ötesinde, çok daha yüce bir şey olmalıydı. Ve işte bu arayışın sonunda Fecriati doğuyor, yani geleceğin şafağı. Sadece isme baksanıza ne kadar umut dolu, ne kadar iddialı bir başlangıç, değil mi? Tarih yaprakları yirmi Mart bin dokuz yüz dokuzu gösteriyor. Bir avuç genç yazar Hilal Gazetesi'nin matbaasında bir araya geliyor ve Türk Edebiyatı'nın kaderini değiştireceklerine yürekten inanarak o topluluğu, yani Fecriati'yi resmen kuruyorlar. Pek çok hedef belirlediler, bir manifesto yazdılar ama her şeyin ötesinde akıllarda kalan ve aslında her şeyi özetleyen o basit ama devrim gibi sloganları oldu: sanat şahsi ve muhteremdir. Yani diyorlar ki sanatın topluma bir mesaj vermek, bir ders vermek gibi bir zorunluluğu yok. Sanat kendi içinde değerli, kişisel ve saygıdeğer bir uğraştır. Düşünün, edebiyatın adeta bir propaganda aracına dönüştüğü bir dönemde bunu söylemek gerçekten çok cesur bir çıkıştı.
Tabii bu slogan lafta kalmasın diye kolları sıvıyorlar ve kendilerine iddialı bir yol haritası çiziyorlar. Bir, Batı'daki edebi grupları örnek alacaklar, daha organize olacaklar. İki, Batı edebiyatının başyapıtlarını Türkçe'ye kazandıracaklar. Üç, konferanslar düzenleyip halkın edebi zevkini yukarı çekecekler. Yani özetle Batı'yla Doğu arasında sağlam bir kültür köprüsü kurma niyetindeler. Ve işte bu manifestoyla öyle bir şey yapıyorlar ki, Türk edebiyat tarihinde bir ilke imza atıyorlar. Fecriati, tarihimizde bir bildiri yayımlayarak kendini kamuoyuna tanıtan ilk edebi topluluk oluyor. Bu onların bu işi ne kadar ciddiye aldıklarının, ne kadar planlı programlı hareket ettiklerinin en somut kanıtı. Bunca iddia, bunca plan, bu parlak başlangıç. Ama ne yazık ki hikayenin devamı pek de öyle parlak olmuyor. Peki bu kadar umut vadeden bir topluluk neden sadece üç yıl dayanabildi? Şimdi gelin işlerin nerede ters gittiğine bakalım. Fecriati'nin sonunu getiren tek bir neden yoktu aslında. Adeta mükemmel bir fırtına gibi her şey üst üste geldi. Dışarıdan ülkedeki siyasi çalkantılar baskı yapıyordu. İçeriden ise o güzelim sanat şahsidir sloganı işin suyunu çıkaran bir bireyciliğe dönüştü. Herkes kendi bildiğini okumaya başladı. Bir de buna bir türlü aşıp da kendi özgün seslerini bulamadıkları Servet-i Fünun'un gölgesi eklenince o parlak şafak maalesef çok kısa sürdü. Peki topluluk dağıldı, her şey bitti mi? Fecriati'nin mirası ne oldu? İşte hikaye tam da bu noktada çok ilginç bir viraj alıyor. Ve sahneye grubun en önemli ama belki de en ilginçsiz üyesi çıkıyor, Ahmet Haşim. Fecriaticilerin çoğu zamanla farklı yollara saptı, başka maceralara atıldı. Ama aralarından biri o sanat şahsi ve muhteremdir ilkesini aldı ve bir ömür boyu sanatının pusulası yaptı. O kişi tahmin ettiğiniz gibi Ahmet Haşim'di. Ahmet Haşim'in Fecriati ile ilişkisi gerçekten de tam bir paradoks. Düşünün, kayıtlara göre topluluğun sadece ve sadece bir tane toplantısına katılmış ama öte yandan grubun yayın organı olan dergilerde eserleri çıkmış ve hepsinden önemlisi Fecriati'nin o temel felsefesini herkesten çok, herkesten derinden o benimsemiş. Yani sonuç ne biliyor musunuz? Fecriati'nin en büyük başarısı, ironik bir şekilde kendisinin pek de ciddiye almayan bir şairi Türk edebiyatına kazandırmak oldu. Ve Ahmet Haşim'in mirası o kadar büyüdü ki onu ortaya çıkaran topluluğun mirasını fersah fersah geride bıraktı. Peki Ahmet Haşim'i bu kadar özel, bu kadar kalıcı yapan neydi? Cevap, onun saf şiir adını verdiği o dönem için devrim niteliğindeki şiir anlayışında yatıyor. Haşim'e göre şiirin görevi size bir şeyler öğretmek, bir hikaye anlatmak falan değildi. Şiir müzik gibiydi. Amacı size bir şeyler hissettirmekti. Şöyle diyordu: İyi bir şiir peygamberlerin sözleri gibidir. Yani herkes okuduğunda kendine göre farklı bir anlam çıkarabilir. Derindir, katmanlıdır, tek bir anlama hapsedilemez.
İşte saf şiir dediğimiz şeyin özü tam olarak bu. Bir mesaj verme derdi yok. Bir şey öğretme amacı yani didaktik bir kaygısı yok. Ne var peki? Sadece ve sadece estetik güzellik. Seslerin, kelimelerin, imgelerin bir araya gelerek yarattığı o saf, o arı duru güzellik. Haşim'e göre şiirin tek varoluş sebebi buydu. Haşim'in ayrımı çok netti aslında. Diyordu ki, düz yazı akla hitap eder, şiirse ruha. Bu, o zamana kadar alışılagelmiş her şeyden radikal bir kopuştu. Hani topluma ders vermeye çalışan Tanzimat şiiri vardı ya, ondan tamamen farklı. Hatta Servet-i Fünun'un o estetik ama yine de bir şeyler anlatan şiirinden bile farklı. Haşim için şiir anlaşılmak için değil, hissedilmek içindi. İşte tam da bu fikir modern Türk şiirinin adeta genetik kodlarını yazacaktı. Peki tüm bunları konuştuktan sonra en başa o temel sorumuza geri dönelim. Fecriati'nin mirası neydi? Bu hikayeye baktığımızda ne görüyoruz? Başarılı bir başarısızlık hikayesi diyebilir miyiz? Şöyle bir karnelerine bakalım Fecriati'nin. Kalıcı bir örgütlenme kurmak başarısız, kendi dergilerini çıkarmak başarısız, ortak bir sanat anlayışı yaratmak o da başarısız. Neredeyse girdikleri her sınavdan zayıf almışlar gibi. Ama tüm bu kırık notların arasında belki de kendilerinin bile farkında olmadığı kocaman, parlak bir yıldız var. Evet, Fecriati bir kurum olarak ayakta kalamadı, çöktü. Ama bir fikir olarak, bir basamak olarak tarihe geçti. Belki kendileri o basamağın tepesine tırmanıp büyük eserler veremediler, doğru, ama modern Türk şiirinin en büyük devlerinden olan Ahmet Haşim'in üzerine basıp yükseleceği o çok önemli, o vazgeçilmez zemini hazırlamış oldular. Fecriati adı gibi bir şafaktı ama çok çabuk söndü. Peki bu kısacık ışık bize Ahmet Haşim gibi bir devi armağan ettiyse, bu bize başarının gerçek doğası hakkında ne anlatır? Belki de başarı her zaman planladığın hedeflere varmak değildir. Belki de başarı, sen sahneden çekildikten sonra bile arkanda bıraktığın o tek bir parlak kıvılcımdır. Fecriati'nin hikayesi en azından bana bunu düşündürüyor.